Sizlerle beraber Standoff iki oynuyoruz. Dragon Rice gelmiş. Rice'e gelmiş. Gel la gel gel. Bomba B'de, bomba B'de. Bombaya koşun. Koşun. Abicim bir kere bombayı bir kere bombayı kurtarın ya. Bomba burada değil. Bomba burada. Oğlum öldüm ya. Sesini açayım. Patlıyor lan, patlıyor. Teröristler kazandı. Çık ya. Tamam. Dragon Rice. Standoff. Stand mı off mu? Stand off herhalde. De o. Dede aynen de. Hadi la. Takım ölüm maçı. Allah'ım inşallah terörist olurum. Tamam bu var. Al mı? Terörist, terörist. Terörist yani. Aa, A V M, A W P. Ben P üç elli. O, o sefer. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Adamın ama skini varmış ya tropik. Kalk la. Oğlum kalkmıyor adam ya. A W P'yle öldüreceğim lan seni. Dur la dur, hele bir silah alayım. Ee, şunu al şunu al. Ben niye eğiliyorum? Heh. Maçı başlasına. Lan niye zıplıyorsun? Hayır. Ben bunu istiyorum. Ya oğlum öldüm işte ya. Al bak yine bundan başlattı. Değiştir. Değiştirme nerede lan? Yok mu? dört versus bir oluyor. Ben şuradan sniper'la ilk gibi. Ayı var lan. Aa orada.
Oğlum ben değiştirmek istiyorum ya. Heh şu. Heh. Gel lan gel gel. Şunu alacağım. Aa, öldürdüm. Tamam hadi. Koş koş koş. Öldü. Öldürdüm. Sniper'le saldıralım. Gel lan gel gel. Gel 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 gel. Nerede? Al. Oğlum ama arkaya kırk. İçeri giriyor. İçeri giriyor. Arkadaşımızı alalım şuradan. Al lan. Arkaya kırk yedi ile adam öldürüyor. Burada giriş var mı lan? Giriş yok mu? İnek gerçek değilmiş lan. Adam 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 öldür öldür öldür. Çat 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 çat. Ha öldürdüm. Ben A K kırk yedi. A K A K A K A K M dört al. Yallah M dörtten öldürürüm oğlum sizi. Yallah buraya. Gel. Gel lan siz. Neredesiniz lan? Bunun kurşunu daha fazlaymış. Ölmüyor. Şerefsiz bir tane. Öldü. Kral oyuncuyla beraber öldü. Buna kendini öldürdü. Mahaka. Gel lan gel gel, bıçaklar saldırıyor. Oğlum sen bıçakçı mısın? Aa! Oğlum niye bizimkisi hareket etmiyor lan? Oğlum tarıyorum tarıyorum. Öl lan. Avda öldüremiyoruz. Gel gel. Oğlum arkadan ne ya?
Buradaki teröristi alalım. O bıçağı çek hele. Daha bir de adam bıçakla geliyor. Çakal. Aha. Zıplayamıyoruz lan bunlar. Aa, sıktım. <laughs> Mermi mermi mermi. Dur la orada. Heh. Geliyor. Kafadan yemiş lan. İstesem kafadan atmıyorum. Evet, teröristimizi öldürelim. Aa, bu doğdu lan. Doğdu, öldürelim bunu. Öldür, öldür. Evet. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, win. Yo win. Teröristler kaybetti. Anama niye döndü? İşte anladık. Oğlum adamın önünde bu susturuculu silah. Sezon üç. En azından bu oyun Türkçe. Arkadaşlar ben bunu Google'dan hesap açtım, yaptım. Oo. Ha, bronzmuş lan. Oğlum çok pahalı lan. Zon, Zon daha iyi. Oğlum Sandstorm ne ya? Sandstorm ne? Hemen iki dakikada şey alacağım. Terörist. Ölümü bekliyorum işte. Hadi bile. Aa, geliyor. Dur.
M M on altı alayım. M dört on altı.
Bomb has been planted.
Bomba kuruldu. Siz B'ye, ben A'ya. B'de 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 tamam. Çakallar B'ye kurmuşlar. Sis bombası attı çakal. M dört aldım. Nasıl bozuyoruz lan? Hadi lan. Aa, on coin kazanmış. Adam niye on beş coin kazanıyor? Ay, çok saçma abi ya. Çok kötü ya. Famas. Famas oğlum. Daha eldivenin güzelmiş. Dragon Rice ne ya? Am Dragon Rice ne? Kuşan C T. Tamam. beş seviye var. Rekabetçi mi? Takım ölüm maç. Arena. Village. Village seçtim ben. Merkez Rusya. Bilmiyorum, Rus çıktı. Rusya çıktı bize. Rusya çıktı. Seç. Güzel. Biz burada doğuyoruz. Adamlar da orada doğuyor. Saklama pusma yerleri var. Giriş çıkışı var. Ama A V M kullanılmıyor ki burada. A W P yazmaları lazım normalde. A V M yazmışlar. Neyse, yine de güzel bir oyun.
Terörist. Biz ne yapsak la? Oğlum P doksan la. İşte benim silahım. P üç bin elli. Skin aldım daha yeni buna. Dur göstereyim. Ah, çok güzel. Gelin lan herkesi bunun öyle. Hayır lan. Oğlum herkesin susturucusu varmış. Okey okey okey. Bir dakika. Gelin şimdi bunlara sıkalım. Oğlum bomba yok ya. Zula. Kim sıkıyor lan orada? Gel lan gel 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 gel. Dur şey alalım. P doksan alalım. Aa varmış lan. P doksan alacağım. Ben üç bin elli alacağım. Bıçakla dalarsam ne oluyor lan? Bıçakla dalacağım. Galileo! Aa, bıçak yedim. Gel A K kırk yedi'lerini öldürek seni. Siz niye bıçıyorsunuz lan? Aa, aa. Aa. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadan yediler. Aa, arkadan yedim. <laughs> Gençler ben arkadan gidiyorum. Arkada bol şans. Neyse. Sansızlar. Bir dakika arkadaşlar ben gidiyorum. Tamam geldim arkadaşlar. Aa. Yok is it? Hey, yok. Ha secret. Oh bıçak bıçak no bıçak no bıçak no. Bunlar nereden geliyor?
Aa, öldürdüm. Öldürürsün. Aa, öldüm. C C mi? Oğlum C C diye bir isim mi olur? Allah'ınızı severseniz bak. Ben şimdi burada durayım bir saat. P doksan öldüreceğim. Tak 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 tak. Oğlum öldüremiyorum ki. Tak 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 tak. Kaç canım gitti lan. Neyse arkadaşlar. Aa! Bunun canı hemen donuyor değil mi lan? Aa, iki kişi aldım. Ama abi susturucu var. Kadar oynayayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.